Cümle Muhammed ümmetinin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Cenab-ı Allah nice güzel bayramlar nasip etsin. Allah kazasız, belasız, savaşsız, yangınsız, depremsiz güzel bayramlar nasip etsin abi. Ramazan bayramı deyince şeker bayramı. Biz de geldik çikolatamızı alıp bayramlara katılmaya geldik abi. Malum şimdi bazı insanlar hep ülkemize çamur atıyor. İşte Türkiye'de her şey yükseldi ama bütün dünyada kriz var abi.
Ha, tabii canım, her bayram alırız yani. Bizim geleneklerimiz bunlar. Tabii ki eski bayramlar yok yalnız. 1 kilo çikolata alacağım. 2 kilo şeker alacağım. Ondan sonra baklava alacağım. Böyle. Fiyatlar ya benim şahsi fikrim normal. Yani mesela çok uçuk değil yani, normal yani.
Tabii kesinlikle yani bayramda ihtiyaç olan Ramazan bayramı malum şeker bayramı. Şeker ihtiyacımızı alacağız. Onun dışında kılık, kıyafet vesaire falan ihtiyaçlarımızı alacağız. Yani bayramda muhtelif ihtiyaçlar neyse şu an onları karşılamaya uğraşıyoruz. Fiyatlar ne durumda? Fiyatlar tabii biraz rakamlar yüksek. Ama şöyle bakıyoruz, rakamlar yüksek olduğu halde tabii insanların alım gücü biraz düşse de yine ihtiyaçlarını bir kilo değil de yarım kilo olsun yine karşılıyorlar.
Şu beyazdan verir misin?
Çok güzel bir Ramazan geçti. Tabii fiyatlar çok yüksek. Kütahya çok hediye götüren, paylaşmayı seven bir insan topluluğu. Fakat fiyatlar yüksek olduğundan 5, 6, 7, 8 kutu hediye alanlar 2'ye 3'ü düşürdüler. Geçen seneyle bu senenin arasında çikolatalarda %150'ye yakın fiyat artışı var. Şekerlerde %100'e yakın fiyat artışı var. Lokumlarda %150'ye yakın fiyat artışı var. Herkes yine bütçesi imkanınca bir şeyler almak istiyor. Şeker 50 liradan başlıyor, kağıtlı şeker türü olanlar 120 liraya kadar çıkıyor. Çikolatalar 80 liradan başlıyor. 400 liraya kadar çeşidi var.
Buyurun. Baksana gülüm.
Bir saniye şunu güzel düzeltelim mi şöyle abi? Hayır.